Kubbelerinin altında toplanmaya davet ediyoruz. Ey dünya! Ey dünya! Size sesleniyorum. Kur'an sadece Müslümanlara gönderilen bir kitap değil, bütün insanlara gönderilen bir kitaptır. Kur'an'ı tanıyın, anlayın. Kur'an'a düşman değil, dost olun. Çünkü Kur'an hepimiz için kurtarıcı bir kitap. İslam'ın ve insanlığa, İslam'ın insanlığa yeryüzüne gönderilen en büyük nimeti Kur'an'dır. Bütün insanlar olarak birbirimizin inancına, kitabına, ırkına, mezhebine saygı göstererek yaşamak durumundayız arkadaşlar. Sinir uçlarımızla oynamasınlar ya. Herkes Kur'an'ı alsın eline. Herkes Kur'an'ı alsın eline. Herkes Kur'an'ı alsın eline Allah'ın aşkına. Kur'an'ın hatırına. Bir kitaptır ki mübindir, apaçıktır görene. Son nefeste korku yok ona gönül verene. Adı Kur'an-ı Kerim, mekanı kalbi selim. Ondadır gerçek irşat, ondadır gerçek ilim. Ey şanı mahşere dek korunan yüce kitap! Ey şanı mahşere dek korunan yüce kitap! Yetmez seni övmeye hiçbir söz, hiçbir hitap. Seni yazmak ne mümkün, cüretimize bakma. Hesap günü mizanda bizi yalnız bırakma. Hesap günü bizi yalnız bırakma. Evet, herkes Kur'anlarını alsın Allah için. Kur'anlarını alsın bakalım, elinde tutsun. Kendini göstermesine gerek yok. Herkes Kur'an'ını alsın. Ya çocuğunla resmini paylaşsın. Kur'an'ın yanındayım diyerek. Kur'an'ın yanındayım diyerek. Şu anda 50 kişi yazıyor ya. Bu mu ya? Bu kadar mıyız arkadaşlar biz? Kur'an insanları karanlıktan aydınlığa çıkarasın diye indirdik ya Muhammed. Yani Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen, tanımayan insanlar ona düşmanlık etmekten çekinmiyor. Keşke tanısanız Kur'an'ı.
Biz Kur'an'ın hadimleri, hür imanlı.
Keşke Kur'an'ı tanısanız.
Yoldan dönmeyiz asla.
İslam.